Herkese merhaba, ben Emrecan Kılıç. Bugün size AhaSlides uygulamasını tanıtmak istiyorum. AhaSlides uygulaması aslında bir slide hazırlama programıdır. Ama diğer slide uygulamalarından farklı birçok özelliği de vardır. Ama PowerPoint veya Google Slides'ları kullanmayı biliyorsanız AhaSlides'ı da çok rahat bir şekilde kullanabileceğini düşünüyorum. Öncelikle şablonlara bakalım. Mesela bir şekilde hazır şablonlar var. Testler içerir. Üzerine düzenleme yapabilirsiniz. Bu hazır şablonları alarak. Öğrencilerinize test yapabilirsiniz. Sunumlar hazırlayabilirsiniz. Hem sunum hem test hazırlayabilirsiniz. Örneğin benim şurada örnek bir sunumum var. Oradan daha detaylı bir şekilde sizlere anlatabilirim. Örneğin ben örnek olarak garip akımı birinci yeniyi anlatmak istedim. Öncelikle buna bir başlık koyuyorum. Burada içerik slaytı, liste, QR kod kısımları var. Listeyi tıkladığımız zaman bize burada madde verir. Biz buraya yazdığımız zaman burası bunu otomatik olarak düzeltir. Katılımcılar telefon üzerinden de katılabilecekleri için buradan katılımcıların nasıl göreceğini de görüyoruz. Örneğin buraya her tıkladığımda katılımcılar birer kelimeyi görüyorlar ve ben her çıkan kelimeyi anlatabilirim bu sayede. O anlamda güzel bir uygulama. QR kod ekleyebilirim. Bu QR kod dersime canlı olarak bir slide dersi yapacağım zaman dersime bu kare kodu okutarak dersime gelebilmelerini imkan sağlar telefon uygulaması üzerinden. Resim ekleyebilirim. Buradaki gibi arka plan ekleyebilirim. Gördüğünüz şu saydam kitap olan yer edebiyat dersine uygun olsun diye yapılmış bir arka plan. YouTube videosu ekleyebilirim dersimle alakalı olarak. Herhangi bir PDF'yi, Word'ü veya normal PowerPoint dosyasını buraya yükleyebilirim. Görüş ve soru cevap kısmına anket, açık uçlu sorular, kelime bulutu, terazi soru cevap veya beyin fırtınası gibi seçenekler ekleyebilirim. Slide'ımı anlattıktan sonra örneğin burada gördüğünüz gibi garip akımının temel özelliklerini anlattıktan sonra bununla ilgili bir soru sorabilirim. Hangisi garip akımın özelliklerinden değildir? Öğrencilerimin cevapladığına göre de burada istatistikler gözükecek.
Onun dışında döner çarkımız var. Tıkladığımız zaman bir soru çıkıyor ve ona göre cevap yapılabilen. Maç çiftleri var. Doğru sipariş, cevabı yazın, yani açık uçlu sorular, resim seçin gibi birçok özelliği içerisinde barındırıyor. Ve kullanmak kolaydır. Canlı olarak ders yapılabilir bir uygulamadır. Öğrencilerinizle anlık iletişim yapabilirsiniz. Bu anlamda online eğitimlerde de kullanılabilir. Slide yapmak istemeyenler için sadece şu cevap, açık uçlu soru, anket, sadece bunları da yapabilirsiniz. Veya şu döner çark oyunu çok eğlenceli oluyor. Bunlardan yapılabilen bir uygulama. Uygulamayı kaydettikten sonra bir kod geliyor. Bu kodu takipçilerinizle paylaşıyorsunuz. 3 377 12. Veya dediğim gibi buradan bir kare kod oluşturabilir ve bunu taratmak için gönderebilirsiniz. Takipçileriniz bu şekilde veya öğrencileriniz veya herhangi bir iş veya eğlence için katılmış olabilirsiniz. Bu şekilde kullanabileceğimiz güzel bir uygulama. Daha önce anlattığım Storyboard Date isimli uygulamada yapacağınız bir öyküyü, işte kurgulayacağınız karikatürü burada çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ve güzel de olur. Örneğin ben Storyboard Date'de bu garip akım ile ilgili Behçet Necatigil, Rüştü Onur ve Muzaffer Tayyip'in şiirlerini içeren beraber bulundukları ve oynadıkları filmde yaşadıkları şehirde geçen Fener isimli mevkide bulunan bir yeri alarak hem yaşadıkları için hem görsel olarak bu şekilde bir storyboard öyküsü hazırladım ve burada öğrencilerimle paylaştım. Ve bu şekilde Storyboard Date ile beraber kullanabileceğiniz bir uygulama. Kullanıcılara şuradaki kodu göndererek bu alete katılmalarını sağlayabilirsiniz. Buraya kullanıcılarınız anonim olarak cevap verebilir, İsim girerek cevap verebilir. Bu şekilde baktığınız zaman kısa şekilde görebilirsiniz. Bunu işe aktarabilirsiniz. Kaybetmemek adına.
Evet. AhaSlides uygulaması kullanımı kolay, basit ve PowerPoint gibi, Google Slide gibi uygulama kullanmayı bilen herkesin rahatlıkla kullanabileceği ve diğer uygulamalar gibi birçok özelliği içerisinde barındıran bir uygulamadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.